Şimdi Mehmet mi yapacak?
Al bir kaşık sür sen, az süreceksin.
Sür bakayım bir kaşık.
Evet, Mehmet Yusuf pizza yapıyor. Yapsın bakalım. Kenarın köşesine iyice sür.
Hadi ya.
O kadar taciz etmeden çocuğu ya. Çok da o kamerayı çok aşırı oynatma. Çok oynatıyorsun.
Baba oynatıyor.
Oğlum şimdi kaşarını mı koyuyorsun şeyin? Pizzanın kaşarını koyuyor oğlum benim. Evet.
Oğlum hep aynı yere koyuyorsun.
Dağıt oğlum, dağıt.
Şöyle dağıtacaksın bebeğim, dağıt.
Kapatayım. Kapalı gibi yapayım.
Ha yeter.
Çocuk.
Dur azıcık şuralara koy.
Sucuk.
Yeter sana.
Anne sucuk istiyorum.
Tamam al.
Sucuk koyalım çocuğumuza, evet. Bu sucuk halis mulis Tokat sucuğu değil mi?
Hayır, bu Alanya'dan gelen Afyon sucuğu bu.
Niye? Tokat sucuğunu bitirdik mi ya? Süleyman az sucuk koy göndermişsin. Sucuk gönder, sucuk.
Anne ben de kaç tane sucuk koyuyorum?
Koy oğlum, güzelce sırala hepsini, tamam mı?
Ama ben de daha çok sıralar gibi koyuyorum.
Tamam.
Anne dede. Anne.
Başka ne koyacak üstüne o?
Tamam, başka bir şey koymayacak. O sade yiyecek. Biz kendimizinkini koyacağız.
O kendi pizzası mı?
Evet, güzel.
Mehmet bu senin pizzan mı? Hadi.
Yok baba sen de paylaşacağız ya.
Tamam. Anneanneye selam söyle bakayım.
Anneanne pizza yaptı.
Anneanne öpüyorum seni de.
Anneanne öperim seni.
Dedeyi de öp bakayım.
Ahmet dedeye selam vermeyecek misin?
Ahmet dede sen de öpüyorum de.
Evet dedi seni öpüyorum. Ya. Ay!
Tamam yeter yeter.
Hadi bekler misin orada? Biri yapayım.
Ha.
Hadi biri ben yapayım. Baba bunu yapayım mı birisi?
Bilmiyorum, annesi hamura dokunmak istiyor. Dokunabilir mi?
Ne? Daha ha onu biraz sonra yapacağız. Dur oğlum, önce bunları bir fırına atalım ondan sonra. Dondurucuya girecek. Birini bir yiyecek.
Şimdi Mehmet Yusuf ikinci pizzanın hamurunu açmaya başladı.
Dur öyle değil. Bir dakika dur, dur. Bir dakika.
Ellem açsın oğlum. Benim oğlum babası gibi becerikli. Her işte geliyor elimde.
Bir dakika. <laughs> Tepsinin diğer yarısında hamur kalmadı. Dur anneciğim bir dakika. Ama Mehmet Yusuf.
Oğlum annem bilmiyor mu Mehmet ya?
Oğlum hep bu tarafa yığdın hamuru. Ben sana dedim ki eşit yayacaksın bak. Bir çekme beni, bir dur ya.
Bu da fırının ısınmasını bekleyen pizza.
Bana o için sos koyacağız.
Bu Mehmet'in kendi özel pizzası. Kaşarlı, sucuklu. Bu da ailenin pizzası. Mantarlı, sucuklu, mısırlı.
Dur.
Mehmet kenarlarını iyice yaptın mı oğlum?
Yaptım.
Düzelt bakayım.
Baba anneni çek. Bana değil.
Bak, annenin ellerini çektik. Evet. Şimdi sen sucuğu koy oğlum. Mısırı koy. Yumurtayı koy.
Hayır, önce sosumuzu süreceğiz.
Şimdi Mehmet Yusuf şimdi sosu sürüyor. Evet. İyice ser oğlum. Ha.
Bana verir misin kaşığı? Ben şunu hepsini boşaltayım.
Çocuk kendi yapsın.
Bir dakika tamam, şunu boşaltayım ben sos sürecek. Bu ısındı.
Hangi ikisini aynı anda mı atacaksın?
Evet çekil. Dünyaya bakın oğlum.
Evet, şimdi pizzalarımız fırına giriyor. Tamam.
<laughs> Ayağımda çek.
Evet. Mehmet merhaba de telefona.
Merhaba.
Mehmet sen büyüyünce doktor mu olacaksın, aşçı mı?
Ya ne bileyim ben açmayacağım.
Ne olacaksın?
Abi.
Ne?
Abi olacağım, büyüyecek mi abi olacak?
Büyüyünce abi olacağım diyor.